Tek bir insan haksızlığa uğradığında, ilk özgürlük kısıtlandığında, ilk haksız tutuklama kararı çıkarıldığında, ilk masum asker hapse atıldığında, ilk atanamayan öğretmen canına kıydığında, ilk kez bir üniversiteye dışarıdan rektör atandığında, ilk kadın cinayeti cezasız kaldığında, ilk siyahi nefessiz bırakıldığında, ilk köle ticaretinde ilk mülteci suda boğulup karaya vurduğunda, silah lobileri istediği için ilk savaş başladığında, petrol ve diğer doğal kaynaklarıyla bilinen ülkelere birileri illaki demokrasi götürmek istiyor diye ilk masum yavru anasız, babasız, yersiz, yurtsuz, vatansız bırakıldığında, ilk işgalde, ilk istilada, ilk darbe, ilk iç savaşta, gıda ve sağlık üzerinden ilk oyun kurulduğunda, biyopolitik savaşlar yüzünden insan sağlığı ilk kez gıda terörü ve ilaç lobisi tarafından tehdit edildiğinde, tohumumuzla, yiyeceğimizle, suyumuzla ilk kez oynandığında ve bu sebeplerle ilk kaybı verdiğimizde biz hepimiz kaybettik demektir. Kim bunu söyleyen? HAYSİYET kitabının yazarı Ece Üner değerli izleyenler. Bundan böyle zaman zaman size bazı kitap tavsiyelerinde bulunacağım. Ece Üner de tuhaf zamanlarda cesurca yaşamanın örneğini HAYSİYET kitabında vermiş. Lezzetli bir kitap. İçinden kendini terkenize, kendi hayat heybenize koyabileceğiniz çok fazla detay var. Bu yüzden şiddetle alıp okumanızı tavsiye ediyorum Haysiyeti diyelim. Ve böylelikle ana haber bültenimizde sonlandıralım. Haftanın ilk gününü noktalıyoruz değerli izleyenler. Diliyor ve umut ediyoruz ki yarın daha güzel haberlerle karşınızda olalım. Hoşçakalın.